Ortaya doğru devam ediyoruz.
Oo, yukarı çık, ortadan işte hepsi bunlar.
Tamam bırak bunu bırak bunu bırak orta yönüsü üç. Onu bırak orta yönüsü üç.
İn alta doğru vura vura devam et. Alta doğru yavaşlatıcı mayın bırak. Darbe mayını bırak. İn altı yönüne, altı yönüne doğru devam et. İn aşağıya. Bırak grup. Bırak savaşmayı, devam et aşağı doğru.
Ortaya doğru devam ediyoruz.
Oo, yukarı çık, ortadan işte hepsi bunlar.
Tamam bırak bunu bırak bunu bırak orta yönüsü üç. Onu bırak orta yönüsü üç. Beni gören yanıma gelsin. Vur B T'ye vur. Crisis'e vur. Vur Crisis'e. Tek gemi yap. Arkadaşı cellatlıya vur patlıyor.
Kamikaze açılınca salla kamikaze.
Kovalıyoruz bunlar sağa doğru. Tam ay yıldıza vuruyoruz. Bırak ay yıldızı sağa devam et. Petler kamikaze.
Kes üstüne kesin.
Yedir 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 yedir. Petleri yedir grubun içine yedir. Yedir yedir yedir. Insta'ya bas.
Deli bitecek Tatarus.
Çık sola geri çık. Peti yedir sola çık. Tamam vur çık vur çık geri çık. Dondurabilen dondursun. Bak aç petler açıldı. Pet salla pet salla. Fazla ayrılma yanımdan. Çek ağara burada abi. Çek herkes ağara çeksin. Göğe vur yapış abi. Göğe yapış bunlara. Göğe dalın bunlar artık.
Adamlarda can kalmamış, gel bastır.
Beş kişi kalmış.
Bitti bitti adamlar. Bitti adamlar.
Devam et devam et devam et.
Porttaki vur şunları. Baytar.
Kamfili aldım.
Ha porta doğuyorlar ha porta.
Portu bırak gel saat kördeyiz.
Yerlerinde doğuyor.
Saat kördeyiz gelin arkadaşlar. Portu bırakın. Nuri sen portta kalabilirsin. Aç aç at port saat kördekileri aç kamp petleri şeyleri açın. Kamfileleri.
Sağ üstten yukarı doğru gidiyorlar. Fırat'ı dondurdum ben.
Kovala kovala üste doğru kovalıyoruz.
Fırat'a vur.
At Fırat'a at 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 at. Darbe yiyin geri çıksın. Hiç düşürmeyin darbeleri.
Valla ben porta çatır çutur.
Al da gitti.
Soldalar bak, sağ alt kördeyseniz solda biri geliyor.
Gel gel gel. Adamlar şey gidiyor ya. Sağ üst kör.
Hani şuraya gidenler var.
Çıkıyoruz hep beraber sadece şöyle çıkıyoruz hadi.
Gel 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 vur. Vur hepsi oraya gidiyor bak.
Tamam.
Yani körde var, basın abi.
Bas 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 bas. Petler kamikaze aç gir. Darbeler yok hadi. Vurun lan kaçan bizden de hadi vurun.
Beta bitiyor. Beta bitiyor, bitti.
Alttan yukarı doğru çıkın.
Tek kaldı. Az, az yukarı gelin, az yukarı gelin.
Bak buraya buraya. Pink attım.
Şöyle sıkıştırın abi, şöyle.
Aynen sıkıştır köre. Bak şunun hemen yok Abdülhamit Hanım.
Dondurdum ayağını.
Bu kartalı kaçırma lan.
Kördeler bak. Bizim grup.
Abi hepsi burada, neredesiniz ya?
Aynen öyle. Nerede bu grup?
Körün altındayız abi.
aşağı, aşağısına in biraz daha.
Altı dört
Pink atıyorum bizim gruptakilere.
Alttakiler yukarı çıkın yukarı.
Bırak abi tamam bırak savaş köre çık ya, bırak adamları bırak. Savaşmayı bırak. Kördeyim abi, kimse yok. Tek başıma.
Körden aşağı doğru in Uğur.
Abi körden aşağı insenize. Dümdüz aşağı aşağı.
Geliyoruz abi.
Allah.
Hadi adam vermeyin bak, çok kişi kestiler.
Bizim grup çok dağınık duruyor ya.
Savaş kördeyiz işte. Grupça savaşıyoruz biz burada. Vur ay yıldıza vur. Cellatlıya vur. Klansız da bana vuruyor.
Tam kördeyiz.
Abi yeseniz herkes savaş köre gelsin bir ya.
Tam kördeyiz.
Olmadı, patladım bir daha ya.
Tam kördeyiz abi. Tam köre gelin.
Oğlum gelsene de üç kişi savaşıyoruz burada ya. Hani oğlum bak üç kişi var burada anasını. Adam kovalama.
Aç kampları, petler kamikaze aç. Hiçbir canı yok hadi.
Körde kaldım bak ben ha. Tam sağ körde kaldım.
Çok darıyoruz ya. Üst dünya üç.
Savaşıyorlar hala ya, gelin.
Bak bitirdik, bak burayı aldık.
Aynen aynen bitti gel.
Bitirdik.
Tamam geldik.
Hemen gel, canı yok. dört kişi kestim burada, patladı.
Vur o Poseidon'u da vur. Gene gidene sallayın da mermi. Adamlar kalkan doldurmaz. Saat körün hafif altındayız.
Kaya vur, devam et. Dön arkandakine, içindekine vur, Deata vur.
Vur Deata, vur Deata, bak gel gör.
Bırak onu, diğerine dön, antikaya dön, bitti o, Deata devam et. Yukarı bak, dağılmayın, yukarıda arkadaşınız savaşıyor, arkadaşınızı koruyun, Deata vur. Tam o da bitti, sola doğru devam et.
Tam buradayız bak, kimse kalmadı. Tam bu pinke uç, pinke uç.
Devam et, sol, sol üstte doğru devam et, dünya portuna doğru devam et, halkaya al, devam et. Fethi Kamikaze'ye al.
Pink'teyiz.
Devam et.
Geliyor bir şey.
Kırmızılık vur kırmızılığa. Dondur vur ona. Vur buna. Buna devam et. Antikaya devam et. Bırak Revenge'yi. Poseidon'a dön.
Nuri elindeki herkesle beraber üst dünyaya uçursan abicim çok dağılıyorsun.
Abi burada bayağı kalabalık oldular. Sayımız azaldı. İn alta doğru vura vura devam et. Alta doğru yavaşlatıcı mayın bırak. Darbe mayını bırak. İn altı yönüne, altı yönüne doğru devam et. İn aşağıya. Bırak grup. Bırak savaşmayı, devam et aşağı doğru. Vura vura arkanda, arkanda adam bırakma.
Buradayız. Pink'teyiz bak.
Asabime vur. Asabime vur. İçerinde durmayın. İçerinde durmayın. Yavaşlatıcı bırak. Hafifte vuruyoruz. Ağıra falan almayın. Fethi kamikaze yap. Altı yönüne doğru devam et. Asabime vura vura in aşağı.
Durma durma. İnmeye devam et.
Durma kardeşim, bak içlerine giriyorsunuz, bizim yavaşlatıcımıza ta takılıyorsunuz.
Durma. Köre kadar in.
İn köre kadar halkaya al tamir ol. Halkaya al tamir ol. Köre kadar.
Sağ alt körde.
Darbe mayınlarınızı hazırlayın.
Abi bak sol alt portta da olan var Nuri. Gitti üç dört kişi orada.
Tam darbe mayınlarını hazırlayın. Bak üstlerine gitmiyoruz. Sağa çekiyoruz. Sağa darbe mayını bırakarak sağa çekiyoruz. Tamam mı? Sağa vura vura çekiyoruz. Devam et.
Bırak Latanika bırak.
Dondur şunu be.
Dondur.
Al don. Hadi.
Devam et porta doğru. Fethi kamikaze yap. Vur buna. Çık sağa. Sağa çık. Bırak darbe mayınını sağa çık. Sağa çık sağa. Darbe mayınını bırak sağa doğru çık.
Sağa çık. Bırakmayın. Sağa çık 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 çık.
Biri patladı.
Beta bitti.
İki kişi patladı. Devam et, gel porta.
Beta bitti.
Porta devam et. Gir bunlara gir. Patladılar hepsi. Gel, canları yok.
Güvede vurun. Ağırda güvede. Ağırda güvede.
Özellikle bak cerrahla Tartaruslara vurun. Vur Kanarya'ya. Kanarya'ya vur Kanarya. Portu al, portu terk etme. Gel porta yakın dur. Porta yakın dur. Porta doğanları kes. Vur Tartarus'a kurarsız reis.
Kardeşim adamların canı yok. Niye porta çekiyorsun adamları ya? Hepsini keseceğiz şimdi.
Vur vur kurarsız reis. Soldalar Yusuf. Sola devam et.
Hepsinin benim canı var.
Bak Abdülhamit Abdülhamit'e dön. Devam et, sola doğru devam et. Mayınlara dikkat et. Dağınık olarak.
Pet yolda pet açıldı.
Revenge vur. Revenge bitti aramızda bak. Revenge. Revenge aranızdaki. Dön Deat'a. Deat'a dön aramızdaki. Tartarus'a dön. Kayyop Bey'e vur. Vur Tartarus'a. Sola devam et. Devam et bu şekilde sola doğru devam et. Fethi Kamikaze'ye alın. Devam et sola doğru. Devam et sola doğru bırakma peşlerini. Kovala. Tartarus. Vur beta bitti. Bitti beta. Devam et. Sola doğru Stormy bak Tartarus aramızda vur.
Asabimi de kestim.
Revenge'ye vur. Revenge.
Abi sola doğru vura vurursun.
Devam et. Kayu Bey'ine vur. Kayu Bey. Dondurdum.
Bitti. Vur Tartarus, o da bitti. Hadi vur. O da bitti. Aşağı in, altı yönüne, altı yönüne.
Lan şu lanetliye vurun bir ya.
Antika'ya vur, antika. Portu tutun, porta doğanları kesin. Yusuf portu tut sen.
Dondurun adam patlatmasın ya, dondur.
Grup şeklinde. Çok fazla önde gitmeyin. Bekle öndekiler, öndekiler. Bekle. Grup şeklinde. Bekle. Fethi Kamikaze'ye al. Sağa doğru Mars portuna.
Altları siniyorlar.
Devam et al. Vur buna, bu kim? Bırak onu, bırak. Bırak alt Venüs'e doğru devam et. İn aşağıya. Fethi Kamikaze'ye al. Ee, Gökhan abi nereye gittin?
Ben bir tek delicesine var burada. Başka grup yok şu anda.
Tamam gel alt Venüs'e gel. Alt Venüs'e gel toplan.
Gökhan abi dondur onu.
Toplan alt Venüs'e.
Yok, dondurucu yok.
Açtılar herhalde.
Arkaya ben bir bakayım mı?
Bir atlasın biri baksın arkaya bir kişi.
Ben bakarım.